Geleceğimizin aydınlığı kıymetli öğrencilerime merhaba. Bugün çevremizde gördüğümüz maddeleri asitler ve bazlar olarak sınıflandıracağız. Evet, şu an bu su dolu kapların içerisinde hidrojen üzeri artı ve O H üzeri eksiği görmekteyiz. Oksijen, hidrojen, eksi. Genellikle bu tür bir gösterimle karşılaşmadınız. Hidrojen üzerinde artı olması, hidrojenin şu an iyon durumunda olduğunu, O H'ın üzerinde eksi olması, O H'ın şu an iyon durumunda olduğunu gösteriyor. Tabii ki H ve O H şeklinde okumamak gerekiyor. Burada hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu olarak okuyabiliriz. Yani asitler sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verirler. Bazlar sulu çözeltilerine hidroksit iyonu verirler. Asitlerin genel olarak tatları ekşidir. Tabii ki bu her asitin tadına bakacağımız anlamı taşımaz. Çünkü bazıları kimyasal ürün zarar verebilir. Asitlerin pH değeri yediden küçüktür. pH ne demek? Bilim insanları tıpkı sayı doğrusu gibi bir pH metre oluşturmuştur. sıfırdan on dörde kadar değerler alıyor. yedi nötrü temsil ediyor. Yani yediyi sayı doğrusundaki sıfıra benzetebiliriz. yediden küçük olan pH değerlerine asit, yediden büyük olan pH değerlerine ise baz ismi veriyoruz. Asitler bazlarla kimyasal tepkime verirler. Hatta bunların özel isimleri var. Nötralleşme tepkimeleri. Bu tepkime sonucunda tuz ve su oluşur. Elektrik akımı elektronlar ve iyonlarla olur. Asitlerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Çünkü şu an ekranlarınızda iyonları görmektesiniz. Asitler metal ve mermerlere etki ederler. Tezgahın üzerine yanlışlıkla, mutfak tezgahının üzerine yanlışlıkla limon damlatırsanız orada bir beyazlaşma göreceksiniz. Bunun sebebi orada bir tepkimenin olmasıdır. Evet, kezzap, nitrik asit diğer bir ismiyle. Cüneyt Arkın'ın filminde ellerine döküp ellerine e, zarar vermişlerdi. Kezzap bir asittir. Limon bir asittir. Tatları ekşidir. Hatta asitler denince aklınıza ilk o gelsin. Limon gelsin. Limon sizin örnek asitiniz olsun. Sirke yine aynı şekilde asittir. Elma ise yine asittir.
Bazılara baktığımız zaman tatları acıdır. Ele kayganlık hissi verirler. Buradaki örnek bazının sabun olsun. Tadı acıdır. Ele kayganlık hissi verir. Sabun gayet kayıp gidiyor. P H değeri bazların yediden büyüktür. Asitlerle tepki verir demiştik. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Çünkü yine iyonlar var burada. Cam ve porselene etki ederler. Sodyum hidroksit, sabun, çamaşır suyu ve karbonat. Gördüğünüz üzere bazıları genellikle temizlik malzemelerinde kullanılıyorlar. İyi temizleyicilerdir çünkü. Karbonat ve sirkeyi mesela kullanarak doğal temizlik ürünü yapıyorlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça, bilimle ve esen kalın.